Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kuponlarımıza ilgi gösteren WhatsApp grubumuz ve YouTube izleyicilerimize teşekkür ederiz. Dün oynamış olduğumuz kuponumuz gelmiştir. Gayet güzel bir kazanç elde ettik. Bugün bültenlerimiz biraz dar olduğu için çok fazla bir limit harcamadık kuponlarımıza. Onları sizinle paylaşacağım. Öncelikle iddiayı zevk için oynamak lazım. Amaç için oynamamak lazım arkadaşlar. Sonuçta maçları görüyorsunuz. En garanti dediğimiz maçlar dahi yatabiliyor. Bugün 1.05, 1.10'luk maçlardan bile çok para kaybettiğimiz oldu. Siz siz olun. Kendinize dikkat edin ve iyice araştırın. Kendi fikirlerinizi de koyun. Ona göre oyunuzu oynayın. Bugün benim paylaşacağım iki kuponum var. Onları ben yeterince araştırdığımı düşünüyorum. Ve onları da size sunacağım. Evet, birinci kuponum şu şekilde. 3 adet <clears throat> şöyle 4 adet 1.5 gol üstü kuponumuz var. Bu şekilde 1750 TL bastık. 3842 lira veriyor. Gayet güzel bir rakam. Yine kendinize araştırabilirsiniz. İçinden çıkarmak istediğiniz maçlar varsa çıkartabilirsiniz. İkinci kuponumu sizinle paylaşayım. İkinci kuponumda iki tane maç sonucu, bir tane 2.5 gol üstü var. Bunları da araştırdık. Bunlar da güzel, kazanabilecek, gelebilecek maçlar. Dediğim gibi çıkartmak istediğiniz kupon olur, çıkartabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bugünlük bu kadar. İnşallah yarınki kuponumuzda görüşmek üzere. Ve videomuzu paylaşıp beğenirseniz memnun olurum. Teşekkür ederim.